Bir şekilde hazırlıklar sürüyor. O alan yürüyüşünde gerçekten gözleri dolan Mehmetçiğimiz de tören alanındaki yerini alıyor. Birazdan devlet erkanının yürüyüş yolu olacak bu koridorda o tören anına hep birlikte eşlik etmeye çalışacağız. Ve arkadaşlarımız da bir yandan buradan haberleri ve notları sizlere aktarmak için son hazırlıklarını sürdürüyor. İşte Anıtkabir'in Ankara'yı gören o güzel tepesinden yansıyan güzel bir fotoğraf. Yeşillikler içinde pırıl pırıl her şey tören için hazır ve son kontrollerini yapan orada görevli komutanların da son hazırlıklar için gözlemlerini sürdürdüğü dakikalarda Anıtkabir'deki tören alanına gözümüzü çeviriyoruz. Gerçekten her 10 Kasım saat 09.05'te gözümüzü kulağımızı çevirdiğimiz nokta kuşkusuz başkent Ankara'daki resmi törenlerle Anıtkabir'de başlıyor ama onun ötesinde işte köprülerde arabalarını durdurup inen, kornalarına, sirenlerine basarak saygı duruşunda bulunan yurttaşlarımızdan, kafasında simitçi tepsisiyle hazır olda bekleyen kardeşimizden, inşaatının tepesinde çalışırken emeğine bir dakikalık o alın teriyle birlikte durduğu saygı duruşundan ve işte gözümüzü kulağımızı çevirdiğimiz her yerde muhteşem bir millet duruşundan anları sizlere yansıtmak için arkadaşlarımızın da hazırlıkları sürüyor. O noktanın başlangıcı olan Anıtkabir'deki tören alanında Aslanlı yola da birazdan gözlem.